Son çıkan iPhone on yedi serisinin en ucuz telefonu iPhone on yedi yetmiş sekiz bin lira. Birisi gelse telefonumu elimden alsa ve bana yetmiş sekiz bin lira verse, git bununla iPhone al ya da başka bir şey al dese neler yapardım? Bu arada reklam, ürün yerleştirme falan yok ama yerleştirmeye karşı değil. Evet, yetmiş sekiz bin liramız var. Enflasyonda erimeden bir an evvel başlayalım. Bir, spor ve ayak sağlığı çok önemli demiştim. Görüntüsüne de bayıldım son dönem. Gerçekten çok güzel bir ayakkabı. Adizero koşu antrenman ayakkabısı. Bu model yedi bin iki yüz lira. iki. Kulak içi kablosuz kulaklık. Çok şık ve performansından da çok memnunlar. Marshall Minor üç bin yedi yüz lira. üç. Huawei Watch Fit dört. Sağlık ölçümleri, WhatsApp yazışmaları, onlara cevaplar, tüm bildirimleri görebilme, Samsung ve Apple akıllı saatler gibi her gün ya da bir buçuk günde bir şarj etmenize gerek yok. Şarjı on gün gidiyor. Fiyat beş bin lira ve yeni çıktı. Sıra geldi telefona ama telefondan sonra asıl sürpriz var, bir yere ayrılmayın. Evet, telefon çok önemli. Kesinlikle kötü bir telefon almamak gerekiyor. Sürekli elimizde. Telefon seçimiyle ilgili hep şunu düşündüm ve uyguladım. Çok da memnunum. İyi bir markanın orta sınıf ürünlerinin en iyisini almak ve beni en az beş altı yıl götürüyor. Seçtiğim telefon Samsung A elli altı. Mart iki bin yirmi beşte tanıtıldı. altı yıl boyunca güncelleme garantisi var. Samsung güvencesi, pil ömrü, fotoğraf video kalitesi, ekran kalitesi hepsi yüzünüzü güldürecek özellikler ve fiyatı yirmi iki bin lira. Evet, geldik en önemli kısma, yatırım. Beni teknoloji devlerine ortak edecek A F T fonu. A F T, Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi fonu. İçinde Apple hisseleri var. Bunun yanında Netflix, Qualcomm, Nvidia gibi dünya devlerinin hisseleri de var. Elimde aşağı yukarı kırk bin lira kaldı. Onunla da A F T fonunu alıyorum. Bir yılda neredeyse yüzde yetmiş kar getirmiş. Yani yatırdığınız yüz lira yüz yetmiş lira olmuş. üç yılda yüzde dört yüz kar getirmiş. Yani yatırdığınız yüz lira beş yüz lira olmuş. beş yılda da yüzde dokuz yüz kırk dört kar getirmiş. Yani beş yıl önce yatırdığınız yüz lira bugün bin kırk dört lira olmuş. Evet, bu getiriler şaka değil. Gerçekten bunu yapabilirsiniz. İyi de güzel kardeşim, yatırım fonu nedir? Bunu nasıl alacağız derseniz, A F T fonu özelinde konuşacak olursak sizin yatırdığınız paralarla büyük teknoloji şirketlerinin hisselerinden oluşan bir sepet oluşturuluyor. Bu sepeti Ak Portföy'deki profesyoneller yönetiyor. Siz sadece alt talimatı verip arkanıza yaslanıyorsunuz. Nasıl alacağız derseniz de bankanızın mobil uygulamasından, her banka olur. Yatırım hesabınız yoksa bir dakika içinde mobil uygulamadan yatırım hesabı açıyorsunuz. Sonra yatırım kısmına tıklıyorsunuz. Fon kısmına geçiyorsunuz. Oradan fon alış diyorsunuz. A F T almak istiyorsanız Ak Portföy'e tıklıyorsunuz. İçeri girip A F T'yi buluyorsunuz. Tabii Apple hissesi gibi fonlar sadece burada yok. Yay fonu var, R U T fonu var, O J T fonu var. Genel anlamda teknoloji fonu diye arattırdığınızda bunları bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.